Arkadaşlar, bugün Roblox'u nasıl indireceğinizi göstereceğim. Yanlış girdik. Şunu kapatayım. Bunu yazıyorsunuz. Buraya indir eklemeyi sakın unutmayın. Buradan indiriyorsunuz. İndir A P K. Ben de direkt indirdiğim için hemen şu indirilen yere gireceğim. Şu. Buradan yüklüyoruz. Açıyoruz. Antivirüs olduğu için öyle uygulama temizledi. Burada Roblox olmayanlar buraya Roblox yazabilir. Buradan güncellemeye tıklayın. Birkaç dakikaya olur.